Kayıttayım.
Merhabalar sevgili dostlar. Hatay'dayız. Hatay Samandağ'ındayız ve Samandağ'ında Cemre Gazetesi imtiyaz sahibi Yusuf Aslan var bizlerle birlikte. Merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi şöyle soracağım aslında. altı Şubat bugün yıl dönümü. Geceden beri de anmalar düzenleniyor. Aynı zamanda bütün iş yerleri de kapatılmış. Aslında e, Hatay'da, Hatay'ın genelinde bir yas var.
Evet.
Bir yas havası var. E, altı Şubat'ta ne yaşadınız ve bugün tekrar altı Şubat'ta ne hissediyorsunuz?
E, altı Şubat hepimiz için, ülke için büyük bir facia. Ancak e, bu faciadan öte iki yıldır yaşatılanlar daha büyük bir facia. Yani e, evet bir afet yaşadık e, ama iki yıl boyunca bu afetin yaraları, yaraları sarılması gerekirken e, hiçbir kurum e, bölgemizde bize bu afeti unutturacak tek bir hamlesini bile biz görmedik.
Dünden beri sokakları geziyorum ben aslında. Geceden beri. Dün diyoruz ama aslında on ikiden itibaren gezdiğimiz altı Şubat oluyor. Gezdiğimiz bütün sokaklarda yollar perişan. İşte binaların çoğu burada olduğu gibi. Hatta bir kısmını da çektim, onu da detaylarda vereceğim. Ee, hala yıkılmamış, e, enkazlar kaldırılmamış, enkazlar yıkılmamış binalar var.
Şu anda hala enkaz kaldırma işlemi yapılıyor. Hala bina yıkılma işlemi yapılıyor. Yani aradan yirmi dört ay geçmesine rağmen geldiğimiz nokta enkaz kaldırma, bina yıkma aşaması. Bakın bugün Samandağ'ında konteyner kentlerde, Samandağ özelinde konuşuyorum sizinle tabii. E, konteyner kentlerde on bir bin kişi yaşıyor. yirmi bir konteyner kentte on bir bin kişi e, zor şartlarda yaşam mücadelesi veriyor. Ve şu ana kadar teslim edilebilmiş, yani on bin hak sahibinden teslim edilebilmiş bina sayısı, ev sayısı dört yüz yirmi dört. Bu büyük bir utanç. on bin kişiden sadece dört yüz yirmi dört e, ev teslim edilebildi ve teslim edilen evlerin giriş tarihi yedi ay sonra. Yani yedi ay daha bu insanlar e, konteyner kentlerde yaşamak zorunda kalacak. Konteyner kentlerin yaşam zorluklarını bir kenara bırakın. E, altyapıdan tutun. Şu ana kadar bakın, Samandağ'ına şu ana kadar doğru dürüst elektrik verilemiyor. yirmi dört aylık bir süreçte elektrik sorununu bile çözemeyen bir yönetimden bahsediyoruz. Tabii burada biz, e, ben buradan sadece e, devlet yetkilileri, devlet kurumlarıyla ilgili konuşmuyorum. Bütün kurumlar bundan sorumlu. Belediyeler bu işin içinde, e, bakanlıklar bu işin içinde, bütün kurumlar şu saate kadar Samandağ'ında yüz elli bin nüfuslu bir ilçenin hayat standartlarını düzeltebilmiş değiller.
Bunun acısını yaşıyoruz. Biz şu ana kadar bakın e, enkazların demin söyledik size. Şu anda biz nerede oturacağımıza, nerede yaşayacağımızın hayallerini kuramıyoruz. Evimiz hala yıkılacak mı? Şu bina yıkılacak mı? Şu bina yıkılamayacak mı dertleriyle uğraşıyoruz. Yollar perişan. Altyapı perişan. Yani bu şartlarda e, protokol, anmaya dün siz gittiniz.
Evet.
Dün anmaya gittiniz. Anmadaki protokol rezilliği neydi Allah aşkına?
Evet, biz e, aslında şöyle anmaya dört yerden gitmeye çalıştık. Bir yerden bizi polisler yönlendirdi, şuradan giriş. Gittik bir yere, oradaki polisler dedi ki hayır, buradan sadece protokol girecek. Abi ne protokol ya? Yani deprem, deprem hep bize eşitlemedi mi?
Ya bu, bu yaz döneminde bile,
Daha ne protokol ya?
bu deprem döneminde bile, bu büyük felakette bile protokol sıkıntısıyla uğraşıyorsunuz ya. Böyle bir dünya olabilir mi?
Almadılar. Dört yerden ayrı dört sokaktan girdik, bir yerden girdik.
Yasımızı bile, yasımızı bile adam akıllı yaşatamıyorlar. Buradan e, bütün, ya bu, burada açık konuşuyoruz. Bütün Türkiye burayı bunu duysun. Buradaki insanların çektiği e, günden güne acımızı tazelemesine vesile oluyor arkadaşlar. Biz acılarımızı unutmak istiyoruz. Ama her gün acımızı tekrar bize yaşatıyorlar.
Çünkü geçerken hala işte yıkılan, yıkılmaya yüz tutan evler var, o enkazlar var, kaldırılmamış. Ya bunu hani iki yıl oldu, tabii ki anı tekrar yaşarsınız. Yani zaten insanlar sevdiklerini kaybetmiş, onun acısıyla yaşıyor.
Evet.
E bir de hala oturacak evleri yok.
Evet. elliye yakın e, aile yakınımızı kaybettim. Ben kendi adıma söylüyorum.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. E, inanın e, ev, evleri bir kenara bırakın. Samandağ halkı her gün her gün yeni bir sorunla baş ediyor. Bakın başımıza rezerv konusunu çıkar. Rezerv alanlarla ilgili Samandağ'ın muhtelif yerlerine gidin. Her gün isyanlar var. Her gün eylemler var. Rezerv alan e, tapu devri olayları var. Ya bugün bir devlet kurumu kendi hazine arazisini belirleyip çok hızlı şekilde bir sürü kentimiz çok hızlı şekilde e, dönüşümleri yapıldı, evler yapıldı, evler teslim edildi. Ya burada e, Samandağ'ı diğer yerlerden ayırtan şey ne? Ben merak ediyorum. Ben buradan yetkililere de soruyorum.
Depremin ilk döneminde de bu sıkıntı yaşandı galiba.
Samandağ,
Yani buraya daha geç yetişildi, daha az hizmet edildi. Çok öyle haberler oldu.
bakın e, depremin yaşadığımız andan itibaren, depremi yaşadığımız andan itibaren biz burada üç gün boyunca kendimizle baş başa kaldık. Üç gün boyunca hiçbir devlet görevlisini, hiçbir yetkiliyi göremedik. Bakın hemen şurada yan tarafta duran, şu, şu anda enkaz beş katlı bir binaydı burası. Buradan e, kuzenlerimin cenazesini ben kendi elimle çıkardım.
Kuzenlerimin bir abisini kendi elimle çıkardım. Ee, yakınlarımızı çıkarmaya çalıştık. Üç gün boyunca devlet buraya gelmedi, gelemedi diyebiliriz, gelmedi diyebiliriz. Hani e, kasıtlı olarak olduğunu ben e, düşünmüyorum.
Organizasyonsuzluk
Organizasyon ve e, yetersizlik diyelim. Ama biz kendimizle baş başaydık. Afet dönemlerinde bunlar kaldırılabilir. Evet. Devlet yetmedi. on bir ile yetmedi. Bu amenna. Ama ondan sonraki süreçte iki yıl boyunca devlet Samandağ'a yetmedi arkadaşlar. Bu devletin gücü Samandağ'ı düzeltmeye yetmedi. Deprem dönemini anladık. Üç gün boyunca gelemediniz, anladık. Ondan sonraki süreçte e, diğer belediyeler, büyükşehir belediyelerin desteğiyle toparlanmaya çalıştı. Hayat normale dönmeye çalıştı. Ama iki yıl değil. Bunun süresi iki yıl değil. Şu ana kadar doğru organizasyonlarla Samandağ'ı e, yeniden dönüştürebilmiş olmaları gerekiyordu yetkililerin. Biz şu ana kadar şu bina yıkılacak mı? Şu bina yıkılmayacak mı? Burası rezerv mi? Şu anda insanlar, bakın Samandağ halkı, ben buradan sesleniyorum. Bütün yetkililere sesleniyorum. Samandağ halkı kendi yaşantısını, deprem öncesi yaşantısını kendi elleriyle kurabilecek kudrette. Bunu bütün Hatay biliyor. Bunu bütün devlet yetkilileri de biliyor. Siz ya yetkileri, e, bürokrasiyi yavaşlatın, bürokrasiyi rahatlatın bize. Samandağ halkı kendi imkanlarıyla kendi evlerini yapabilecek kudrette. Ona bile izin verilmiyor. Ya bir evi yapacak adam, imkanı var. Yıkılan apartman niye yok? İ, imar çapı almaya gidiyor. Efendim bakanlık e, buraya imar çapı vermememizi söyledi. Neden? E, rezerv alan olacak. Bırakın devletin bize konut yapıp e, bizi konutlara yerleştirmesini, kendi imkanlarımızla bile biz kendi evlerimizi yapıp içinde oturamıyoruz.
işi de zorlaştırıyor aslında. Şimdi sonra Samandağ beklentisi ne peki?
Bütün Türkiye'ye sesleniyoruz buradan.
Beklentiniz ne tam olarak? Yani en azından siz yetişemiyorsanız da devlet olarak bırakın halk kendisi kendini ayağa
Evet, bürokrasiyi yavaşlatın. Bürokrasiyi biraz daha e, rahatlatın.
rahatlatın.
Yani daha nereye rezerv yapılacağıyla ilgili daha kesin karar almadığından dolayı, bakın nerenin rezerv alan yapılacağı, rezerv alanların nerede olacağı iki yıl geçmiş olmasına rağmen daha belirlenmemiş olmasından kaynaklı kendi imkanlarıyla ev yapmak isteyen insanlar ev yapamıyor. Büyük bir sorun. Yani zoraki seni konteynerde, seni çadırda yaşamaya mecbur ediyor.
Konteynerları da gördük yani yaşam kalitesi evet çok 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 düşük yani gidemiyorsunuz, içinde oturamıyorsunuz.
yirmi bir metrekare, yirmi bir metrekarede bir yaşam mı olur?
üç kişi dört kişi yani sığınca yer kalmıyor. dört kişi içeriye koyduğumuzda hareket alanı bile kalmıyor.
Yani tekrar geçmiş olsun diyelim. Yani umarım yetkililer de bu konuyu kısa zamanda çözer.
Biz e, teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı Mustafa Bey. E, biz buradan e, Samandağ yüz elli bin nüfuslu bu ilçenin yeniden ayağa kalkması için e, halk olarak elimizden gelen gayeyi gösterdiğimizi, e, her noktada devlet kurumlarına, AFAD yetkililerine, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, e, belediye kurumlarına her noktada destek olacak bir noktadayız. Fakat bize yaklaşım tarzı, yani işlerin, bürokrasinin e, şu ana kadar nerede konut yapılacağının belirlenmemesi, bunlar büyük sıkıntılar. Ben size e, altyapıdan, üst yapıdan bahsetmiyorum bakın. Altyapı, üst yapı işleri bunlar e, belediyecilik işleri, onlar doğru zaman. Onların yanına gittiğinizde de diyorlar abi daha e, binalar yıkılıyor, ben neye yol yapacağım? Tekrar yıkılacak, efendim kamu zararı. Bakın hepsi birbiriyle endeksli. Hepsi birbiriyle endeksli. Nereye ev yapacağını daha belirleyememiş Samandağ'da.
Burada biraz sorun da şu galiba. Yani işte ihaleyi yıkımı başkasına verirsen, altyapıyı başkası yaparsa, her şey koordinasyon dışı olursa o onu bekliyor, o onu bekliyor, o onu bekliyor ve dolayısıyla iş aksıyor, uzadıkça uzuyor. Halbuki tek koordinasyon altına alınsa biraz daha hızlı çözülebilir gibi.
Evet.
Çünkü bütün sorunlarla deprem bölgelerinin çoğu bu sorunlarla uğraşıyor. E, koordinasyon eksikliği yani iki yıl geçmesine rağmen hala devam ediyor.
İki yıl, depremden iki yıllık bir süre geçti. Biz depremin ilk günündeyiz. Biz şu ana kadar hala saat dört on yedideyiz. Ben buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Bu yayını izleyen herkese sesleniyorum. Bu halkı dört on yedide sabit tuttunuz. İki yıldır bu halk dört on yedide. Başka da bir şey demiyorum. Teşekkür ediyorum.